mister Beast'in unuttuğu Minecraft sunucusuna giriyorum. Evet, yanlış duymadınız. iki bin yirmi iki yılında mister Beast özel bir Minecraft sunucusu açtı. O dönem herkes heyecanlıydı. İçerik üreticileri koşa koşa girdi, sunucu birkaç hafta çok aktifti. Ama sonra her şey sessizleşti. Video gelmedi, duyuru yapılmadı, insanlar unuttu gitti. Ben de yıllar sonra, tam dört yıl sonra bu sunucu hala açık olduğunu fark ettim. Evet, mister Beast'in unutulmuş Minecraft sunucusu halen aktif. Ama içinde ne var, hala birileri takılıyor mu yoksa tamamen terk edilmiş mi? Bugün hayatımda ilk defa bu sunucuya giriş yapacağım. Ne bulacağım ben de bilmiyorum. Belki harabe gibi bir dünya, belki kimsenin bilmediği gizli yapılar. Belki de birileri hala orada yaşıyordur. Bu bir dijital arkeoloji gibi olacak ve sizlerle birlikte yıllardır kimsenin dokunmadığı bu dünyaya adım atacağız. Hazırsanız unutulmuş sunucuya giriş başlıyor. Gençler, sunucu için Minecraft bir nokta yirmi bir nokta bire girmemiz lazım. Tamam mı? Şimdi multiplayer'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Simcraft bir yirmi bir. Şu anda bu mister Beast'in unutulmuş sunucusu ama otuz dört kişi var. Halen sunucu oynuyor. Şaşırtıcı bir şekilde. Çünkü Amerikalı bir içerik üreticisi bunun videosunu çekti. O günden beri böyle biraz patladı sunucu. Halen otuz dört çekiyor. Yani dört yıl girilmemesine rağmen, unutulmasına rağmen otuz dört kişi. Bayağı iyi. O zaman girelim. Öncelikle girdik. Bakalım bizi ne... Abo. Oğlum öldüm. Mod. Aha, mod var oyunda. Ne alaka? Mod. Mod aynen. İsmi mod. Ya büyük ihtimal ismidir ya da harbiden moddur. Neyse. Ayık olun mu? Oğlum biz... Hayda, Türkler var. Gençler, sunucuda Türkler var. Oha, şaka gibi. Oha, hemen bakacağım. Konya Craft. Hile yasak mı? Bizimkiler <laughs> hile peşinde hala. Oha, çok değişik. Biraz gezelim. O map mahvolmuş durumda var ya. Yani fabrika ayarlamadım gençler, freecam'e geçeyim diye. Aslında freecam'e geçsem güzel olurdu da büyük ihtimalle şey yoktur. İzin verilmiyordur ya da bilmiyorum. Sunucu eski olduğu için hilelere izin vardır büyük ihtimalle. Bir gezelim. Şunlara baksanıza gençler. Bunları büyük it-, bu ne lan? Bir saniye. Bunları büyük ihtimalle lavdan yapıyorlardı. Çünkü yani bir insanın böyle uğraşacağını sanmıyorum. Karşıda ne yazmışlar? Bir bakalım. Gençler ne yazacaklarını... Aa dur. Abo. Orada bayağı şeyler yazıyor. Bir saniye. Ölmemem gerekiyor.
Ya derken ya. Ee, bir baksam bir baksam. Bir yazsam mı İngilizceden? İngilizce yazayım diyeyim. Mesaj gönderemiyorum. Saçma. Şey yazdım işte, merhaba ben de Türk YouTuber'ım. Sunucuyu bana gezdirmek isteyen var mı? Böyle T P atsam. T P de atamıyorum. Aa, şu Nether'a girmeyi deneyeyim dur. Bizi ne bekleyecek? Büyük ihtimal Nether'a da mahvetmişlerdir. Oha, bütün bloklar yerde. Kanka sunucuda Türkler de olmuş bizimkiler. Çok iyi. Baya güzel olur ha, böyle bir seri yapsak burada. Tamam. Çok iyiyiz. Bir, bir, bir aşağı inmem gerekiyor da. Ama öleceğim miyim? Ya sıkıntı. Ölme, ölme. Ya başka bir portaldan başka bir portala girmeye çalışıyorum. Aa, yeni bir yere doğduk. Tamam, taktiği buldum gençler. Abi bir kendimizi öldüreceğiz. Güzel yerlerden doğana dek. Daha burada bir ka- Okey. Oha güzel. Öyle güzel bir yol. Hala banman var. Hala banlanıyor millet. Değişik, tuhaf. Yani terk edilmiş bir sunucu olduğu için, yıllar boyu aktif olduğu için böyle pislik olması normal. Bu ne oradaki? Neyse boş ver. De bakalım bakalım. Ah, portal, portal, portal. Umarım portal güzel bir yere açılır. Oradan başka bir portal olur. Başka bir portala ışınlanıp yeni bir yere doğarız. Çok değişik bir map. Tamamdır. Oha, lavlara bak. Hop parkur. Aa, başka portal. Gördüm. Umarım güzel bir yere açılır bu. Hadi bakalım. Aa, gördüğümüz yapının arkası. Ahtapot nerede? Birisi diyor. Ahtapot var mı diyor oyunda. Burası ilgimi çekti, bir bakalım. Burada slash register var mı ya? Oo, çok karanlık oldu. Keşke fabrikle girseydim. Neyse geceleyin de gezebiliriz diye düşünüyorum. Daha burada yapılar. Aha, bu ne? İnşallah şu yapıya çıkılıyordur. Ha, birisi uyudu. Ne güzel. Gündüz olursa bir kat takipçi olacağım. iki ayda. Hadi. Uyuyacağız. Hadi ya, uyuyan yok mu? Base mi o? Sunucuda niye karanlık yapılır ki? Yani niye gece olur ki? Ben de takmışım karanlık kelimesine. Aa, orada bir şey var.
Obsidyenden bir yol. Yemek lazım. O yüzden ben bu Creeper'ı öleceğim. Çiğ olsa bile gömüşüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan yukarı çıkayım. Bir, iki, tamam. Gündüz olsun inşallah. Aha. Ve hadi birisi uyusun ya. Aa birisi. Aa hile açıyor. Ben mesaj atamıyorum. Çok saçma abi ya. Yani register komutu bile yok. Aa bak. Aa hileci bu galiba. İnşallah bizi öldürmez. Yemek falan verir ya. Uzay mekiğine benziyor. Neyse. Kaçamıyorum ki. Zombiler peşimde. Çok dağınık. Çok dağınık ama nedense böyle güzel de. Hani tuhaf şekilde çok güzel nedense. Ya da bilmiyorum, sadece bana mı güzel geldi? Yemek yok. Ölmemiz gerekiyor. Umarım güzel yere bir respawn oluruz. Bu ne kanka? Ne alaka? Full ops. Oha dünya. Bu dünya üzeri dur. Su var mı? Sudan zıplayayım bari. Ha, güneş ne alaka? Su yok mu hiç? Vallahi atladık, yapacak bir şey yok. Hadi hadi. Abi. Ha, şu yol, şu, şu yoldan yukarı çıkacağım dur. Yukarıdan bir görüntü alalım. Yani eski bir sunucu yani. Üstüne durmamışlar. Zaten mister Beast de bu sunucuyu deney için açmıştı. E, deney için açtığı için o videodan sonra çok da üzerinde durmamış ama niye halen bu sunucu aktif ve niye hala para ödüyor ben de anlamıyorum. Anı kalsın diye mi ben de anlamadım. Ha portal. Burası çok kötü gözüküyor ya. Ney? Portal değişik gibi. Vay gençler, baya bir portal var. Ben şu portala gireyim. Bu portal biraz... Aa yukarıda portal var. Dur. Yukarıdaki portaldan çıkmayı deneyelim. Bunları kırarak çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Aa end chest'i. Tabii ki içinde bir şey olmaz. Abo pi... Hayır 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 hayır. Hayır ha. Su, alt... Su altına doğdum bir saniye. Allah'tan suyu normal bırakmışlar. En iyisi burada bir ölelim, yeni bir yere doğalım. Aa bu yer değişik. Aa orada bir göz gördüm. Ha güneşmiş. Ben de göz gördüm. Gençler baksanıza. Oha orada bir şey var. Ne yazıyor orada? I am not Sigma. Ondan sonra oraya bir işaret yapmış. Onu gösteremem videoda. Keşke mister Beast bir sunucu açsaydı, orada oynasaydık. Çok güzel olurdu. Şu anlık eski sunucu olarak bunu bulabildim. Başka sunucu bulamadım. Yani bilmiyorum başka bir eski sunucu var mı? Eğer siz biliyorsanız bana yorumlarda yazın. Abi şu eski su- eski sunucuya gir diye. Gireriz. Bakalım buradan çıkabilecek miyiz acaba? Yani çok kötü. Hiçbir güzel yapıya denk gelemedik bu videoda. Ben nasıl yürüyorum lan, dur. Aha sonunda yeşillik. Aa orada da bir şeyler var. Dur o yeşillere uğraşmam gerekiyor. Ulaşmam lazım. Oha bu ne? Çok güzel gözüküyor. Bir an Darth Vader anımsattı diyeceğim de. Neyse. Yeniden doğayım. Şimdi geri aha tamam buraya doğduk geri. Yine buraya doğ- Aa! İskelet atı. Bir saniye.
Aa, orada da var bir tane. Neyse. Gençler, eğer buradan suya düşersem, kurtulursam abone olup ve like atıyorsunuz. O harbi su. Harbi suya denk geldim. Gençler, videonun sonuna geldik. Bu videoyu biraz kısa kestim. Çünkü sunucuda gösterilecek çok bir şey yok. Yani ulaşamadım çok. E bu yüzden diğer ki video nasıl bir video olsun yorumlara yazın. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Artık YouTube'a harbiden geri dönüş yaptım. Ben Ayhan. Naber? Bye bye.